Abla ne yapıyorsun abla? Bak fesatım abla. Fesatız abla biz yani.
Arkadaşlar onlar sizin fesatlığınız, bizi ilgilendirmiyor.
Tövbe estağfurullah.
Abla tamam da. Şimdi abla ben gelsem. Bu kıyafetle, karakteriyle böyle yapsam ne olur?
Ne anlamak
Ne anlarsın?
Hiç de bir şey olmaz.
Tamam bir şey. Abi sen ne anlarsın?
Ben mi?
Evet abi.
Ben bir şey anlamam ya.
Bir şey değil mi? Muhabbet iyice koyulaşıyor. Bence biz başlayalım.
Aynen abi ya. Maça başlayalım.
Aynen bir oyun.
Arda.
Efendim abla.
Abla deme lazım olur kız.
Babaanne. Abla bak.
Arda babaanneni ikna et, nerede oturuyorsan oraya geliyoruz.
Arda babaannene sor bakayım gelin lazım mıyım?
Abla bu bir dakika. Abla Bursa'ya göre gel. Babaanne yarın evden gidin. Annemi komşuya gönder. Babamı da bir yerlere gönder. Yarın işim var. 50 milyon para vereceğim sana.
Arda ne yaptın Arda? Arda hızlı çıktı.
Abla tamam babaanne be. Şakasını dedim. Tamam şakasını dedim. İstemiyorum ben bir şey. İstemiyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün sizlere sunacağım videoda canlı yayında rastgele bir takımla oynamıştım. 15 yaşındaki küçük kardeşimiz ve iki tane kız arkadaşımız vardı. Çok çok eğlenceli vakit geçirdik. İkisi de, yani üçü de benim kim olduğumu bilmiyorlardı. Aslında biliyorlardı fakat inanmıyorlardı. Ama zevkli, komik konuşmalar, muhabbetler döndü. İki parça şeklinde sunacağım bunu çünkü bir saat boyunca oynadık ve çok çok eğlendik. Canlı yayında biz çok kahkaha attık. İnşallah sizler de eğlenirsiniz, sizler de gülersiniz. Gününüz güzel geçsin. Hemen videoya geçelim. Let's go. Yazıklar olsun. Bütün killeri çaldınız.
Kim sprey attı?
Kim sprey attı? 4 numara kimdi?
<laughs> Ben.
Püh, sana yazıklar olsun.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Kınıyoruz seni. Seni kınıyoruz. O kadar kill çaldım bir de.
Ben mi? Bir kişiyi öldürdüm. O da kendi hakkımla, <laughs> emeğimle öldürdüm.
Yalan söyleme.
Yani
Çaldın çaldın.
Yemin ederim Engin'i ben öldürdüm ya.
çalar mı ya?
Engin'i.
Abla ne yapıyorsun abla? Bak fesatım abla. Fesatız abla biz yani.
Arkadaşlar onlar sizin fesatlığınız, bizi ilgilendirmiyor.
Tövbe estağfurullah.
Abla tamam da. Şimdi abla ben gelsem. Bu kıyafetle, karakteriyle böyle yapsam ne olur?
Ne anlamak
<laughs>
Ne anlarsın?
Hiç de bir şey olmaz.
Tamam bir şey. Abi sen ne anlarsın?
Ben mi?
Evet abi.
Ben bir şey anlamam ya.
Arda yapma bunu bak.
Abi ya.
Yaşından tan yaşından çocuk.
Abla 14 yaşındayım. Abla 15'e gireceğim.
Olsun çocuksun benim gözümde.
Çalışıyorum abla ya.
Ergenliğe girmiş çocuk.
Vallahi çalışıyorum abla.
Tamam bunu yapıyorum. Bunu da fesat anlamazsınız.
Bu daha kötüymüş ya.
Bu da her şey kötü. Yalnız gülüşüne de
Abi gülüşüne düştüm ha. Kız olsam ilk sana bile.
<laughs> Arda.
Arda git ya
Bir şey değil mi? Muhabbet iyice koyulaşıyor. Bence biz başlayalım.
Aynen abi ya. Maça başlayayım.
Aynen bir oyun.
olabilecek kadar da.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gazi abi. Abi seni takip ettim abi.
Efendim abim.
Sıcak işim var.
Buradayım burada ya.
Bring up voice chat.
Başka yere atlayacağım.
Aa biz de sen küstün sandık ha.
Yok yok küsmedim ya. Niye küseceğim?
Ya şu oyun yenilenmiş ya.
Ölenin pilavda kaşığı kırılsın hadi bakalım.
Dedi ve çıktı oyunda.
Haydi.
Al işte oyunum yüklenmedi ki benim.
Gene mi?
No. Nokia 33 onlar devreye girdi. Benim de harita zaten 15 FPS abi.
<laughs> Arda sen nerelisin be?
Ardacığım ayıp ayıp.
Bursalıyım.
He?
Abla şimdi ben Bursalıyım abi. Ben şimdi abla çalışayım kendime bir telefon alayım.
Ne istiyorsun?
Adamsın lan Arda.
Gerçekten helal olsun eğer öyle
Yok abi.
Ne alacaksın?
düşünüyorsa yani.
Babama desem babam da alır da. Şimdi ben kendime yok abi ondan demiyorum.
En güzeli kendi paranla almak değil mi?
Ben kendime daha çok pahalı bir telefon alacağım için babama da o kadar diyemem beni <laughs> evden evlatlık
<laughs>
ben de çalışıp almayı tercih ettim.
Hiç anlamadık.
Peki ne alacaksın?
Bilmiyorum abi.
Bilmiyor mu?
Şu an hangi bir
7 Plus
Arkadaşlar ben daha silah bulamadım.
saniye.
Bir dakika.
Şu an hangi telefonla oynuyorsunuz?
Bulamadın mı? Ya <clears throat> ben mi? iPhone 11 Pro Max.
Ay. Ya abi zengin
Oo.
<laughs> Ben de ezilim.
ya. Abi zengin ya.
Ne alakası var lan? Biz de çalışıp kendimizi aldık. Baba parası değil.
Abi meslek ne abi?
Meslek. Çoban.
YouTube'culuk.
Yo çobanım oğlum ben.
Babaanne. Babaanne hani bizim koyunlar vardı ya. Onları satma ben artık çoban oldum.
Çocuğa bak ya.
Babaanne.
Gülüşe bak çıldıracağım.
Bir şey diyeceğim mi? Gülüşü gerçekten. Beni benden aldı.
Bize kaç tane koyun var?
Babaanne bize kaç tane koyun var?
Hesap.
Tamam ben onlara 50 tane yaparım.
Bak çocuk hesap yapıyor, durun.
Abi dur abi. Şimdi babaanne.
Abi.
Babaanne sus babaanne beni gel buraya. Bir dakika babaanne. Babaanne şimdi
Matematik burada bir
<laughs> Babaannesi birazdan error verecek.
bir dakika. Bir dakika matematiğimi devreye sokacağım. Şimdi babaanne ben şimdi 10 tane koyun satsam.
matematik can çekişiyor.
Hepsini 2 milyardan satsam. 20 milyar olur. Kendime gider iPhone alırım. Mantıklı. Bak bu bak.
Babaannen de öyle diyordu. Gel torunum gel.
<laughs> Babaannem birazdan bacaklarını kıracak.
Babaanne. Babaanne ben bu zekayla burada yaşamam ve uzaya döneceğim. Beni masaya
Arda sen bu zekayla Arda sen bu zekayla Çin'i fethedersin kardeşim.
Arkadaşlar silah bulamadım.
Burada var, gel.
Ne var?
Arda.
I got supplies.
Efendim.
Geliyorum.
Ama o hayvanların yediği içtiği de var ha, onu da hesapla.
Efendim abi. Babaanne. Koyunları sat sat ben olmayacağım.
<laughs>
Tamam.
Çıldıracağım ama.
Kalan koyunları sat parasını bana ver. Tamam mı aşkım?
Arda İkizler Burcu.
Tamam mı bebeğim? Abi şimdi bu onların çok yemek yerlerse para kalmaz. Borca girerim. Sonra aciz gelir. Sonra aç olurum.
I got supplies.
Sonra açlıktan ölürüm.
Çocuk geleceği düşünüyor. Bak çok zeki bir çocuk aslında.
<laughs> Bayağı.
Çok zeki, çok zeki.
Seni alan yaşadı Arda.
Abi valla zengin kısmetlerimi arıyorum.
Arda gelebilir.
Zengin kısmetlerin.
Zengin olacak. Nefes alsın yeter. Zengin olsun bir tek. Babası zengin olsun. Başka bir şey istemiyorum. Güzel olmasına da gerek yok.
<laughs> Sana böyle 55-60 yaşında bir teyze bulalım.
Zengin olsun. Olur olur böyle. Zengin olsun böyle.
Arda bir 10 yıl. Arda beni bir 10 yıl bekle. Yok ben seni bekleyeyim.
Bot var bak.
Abla.
Bot var bot.
Bak gene Arda çaldı.
Abi bir şey demediniz ki. Abi ya. Aa, benim ablaya sözüm vardı değil mi?
3 kaskı var, gelin alın bunu.
Tamam abla. Anladım.
Arda.
Aa, bana versene.
Arda.
Efendim abla.
Abla deme lazım olur kız.
Babaanne.
Bak ben seni bir 10 yıl bekleyeyim tamam mı?
Babaanne. Tamam. Babaanne.
Sonra biz seninle çok güzel işler yapacağız.
Cipsini aldın mı? Abla zengin. Bu arada zengin misin?
Yok be. Hasta.
İşte öyle olduğum söylenir.
Aa.
Olmadı bak, o olmuyor.
Abla yapma abla. Bak bu olmadı işte.
Her şey para mı Arda be?
Abla o değil de.
Arda sen büyüsen beni bakacaksın Arda, ben mi sana bakacağım?
Abla şakasını diyorum be. <laughs> Abla şakasını diyorum. Ben zaten çalışıyorum. Anneme bile para veriyorum yani ya.
Tabii.
Ben yani çok insan
Nerede çalışıyorsun Arda sen?
Arda sen de bak şu koyunları satma işi çok güzeldi.
sanayide.
Biz onları yapabiliriz seninle.
Tamam. Abla bak.
Arda babaanneni ikna et, nerede oturuyorsan oraya geliyoruz.
Arda babaannene sor bakayım gelin lazım mıyım?
Abla bu
<laughs>
bir dakika. Abla Bursa'ya göre gel. Babaanne yarın evden gidin. Annemi komşuya gönder. Babamı da bir yerlere gönder. Yarın işim var. 50 milyon para vereceğim sana.
Arda ne yaptın Arda? Arda hızlı çıktı.
Abla tamam babaanne be. Şakasını dedim. Tamam şakasını dedim. İstemiyorum ben bir şey. İstemiyorum.
Çocuğun babaannesiyle arasını bozdu.
Bot var burada.
Ay adam var, ben alabilir miyim lütfen?
Çocuğun babaannesiyle arasını bozdun ya.
Vallahi ya.
Senin gibi gelin olmaz olsun.
Abla bana değil de.
Lan yanımda gerçek var.
Lan.
Burada gerçeği var. Canaz.
Şerefsiz ya. Bekle
Ay
Bot sandım adamı.
geliyorum.
ben adama vuramadan adam beni öldürdü ya. Bak yine olan <laughs> bana oldu.
Ben bot sandım adamı ya. Direkt çıktım.
Ay yedi benden.
İşaret.
Arda yanımda şurada.
Çok sekiyor ya.
Görmüyorum ya.
İçeride.
Gözüm kör oldu.
İki kişi.
Onun anasını bile aldı.
Arda bekle, Arda bekle. İkimiz gidelim.
Abla erkek adamlığa beklemek yakışmaz yani.
Bak burada Arda.
Değil mi Gazi?
Bunun içinde bekliyor.
Şimdi geri zekalıyı alacağım.
Bak şurada bekliyor. Helal.
Lan aç ya.
Sakın ölme de.
Geri geçti.
Hadi Arda yaparsın sen.
Helal kız. Gel. Gel kaldır gel.
Ya.
Boş ver gel kaldır. Rümeysa gel gel gel.
<laughs> Abi uyandı ilk önce.
Gel gel gel. Tut. Ha.
Arda demek ki neymiş, adamlığı her yerde yapmıyormuşuz.
Aynen.
He, bizim evet.
Artistlik yapmıyoruz.
Şimdi
Abla sözü dinle Arda'cığım.
Arda sen niye gelip beni kurtarmadın?
Sen onu kurtar.
Öldüm.
Sen onu kurtar, ben bunları bitireyim.
Bitiremezsin, adam var orada.
ben görünce abi beni
Adam var.
Ananı satayım.
<laughs> Rümeysa, Rümeysa gruptan çıktı.
Rümeysa ya.
Aldınız mı onu?
Öldü öldü.
Ama kili bana gelmedi.
abi siz var ya abi e-sporculuğa başlayın abi.
Ben varmış.
Yarın gelin başlayın abi.
Arda alındım sana bak.
Sen sibopçu musun?
Evet abi ben abi o değil de ben şey abi ne yapıyorum biliyor musun? Bak abimin yanına gidiyorum abi. Ben matkapı alıyorum. Kumaş şey yaparken kumaşı şey yaparken elime parmağımı sıktım. Şimdi ben iki parmağa geçtim o yüzden. Yani
Ha.
Arda abi var.
niye açıklama yaptım bilmiyorum ama.
Sakatladın.
Arda dikkat et, sen bana lazımsın.
Bilmiyorum.
Anne, anne, anne yarın ev harbi boşaltın.
Çocuk ciddi ya.
<laughs> Arda bak o kadar hızlı olmayalım.
Çıkın anne evden gelmeyin anne. <laughs> O değil de dur. Ne alayım?
Az kalsın şeye gidiyordum ha.
Öldüm ya.
Abla,
Alan 3 tane adam beni bir alamadınız ha. Sen de dahil.
Sen kendin gittin öldün.
Bana bot deli dedi.
abla,
Yalnız yamyamlar.
abla loot'ta bir şey yok. Çanta 3 level daha hiçbir şeyim yok ya. Bu ne ya? Vallahi yazık ya. Yazık bu gençliğe ya.
Gitmişsiniz oğlum.
Oğlum ben kendimi niye lan?
Arda ileride seni iyi yerlerde görmek istiyorum e-sporcu olarak, tamam mı bak? Bir gün dersin bir tane abla vardı Rümeysa'ydı.
Abla bu telefonla mı oynayayım abla?
Biz Arda'yla birlikte e-sporculuğa başlayacağız.
Aynen.
Aynen. %90 kesin bilgi. Aa drop var burada. Nasıl tarafından onaylandı abla bu bilgi? Artık hesabı da torunları bırakacağım.
Değil mi?
Yarın haftalık alıyorum. Yarın haftalık alıyorum.
Zenginsin Arda valla. Gene işi yaptı.
Hadi bakayım yarın. Abi sen abi diyor ki sen biraz büyü diyor seni pavyona götüreceğim diyor. Hesap benden diyor.
<laughs> Ankara'ya mı?
Arda bence senin çevreni değiştirmem lazım.
Şimdi siz bir dakika abla. Bir dakika abla siz bir de abla şimdi sesimi kapatın. Abi Kaos Gazi abiye bir şey söylemem lazım.
Söyleme söyleme.
Tamam kapattık.
Abi bir de bana ne diyor biliyor musun? Kızı kucağına oturtacağım diyor.
Söyleme söyle söyleme. Söyleme bana bir şey.
Abi abi öyle diyor abi. Ben tabii ki de Allah yolundayım dedim. Kabul ettim hemen.
Arda sen neymişsin be? Arda yazıklar olsun, aldatıyor musun beni?
Yok be abla.
Abla diyor hala.
<laughs>
Abla deme ya.
Ben sana kaç kere dedim bana abla demeyeceksin diye.
Hayır.
Kızı ay,
Ne diyeyim abla?
Arda var mı manit falan?
Ben.
Sus sen.
Abla yeni <laughs> ne oluyor? Abla yeni ayrıldık be.
Hadi be. Bu gece de sana yakacağım.
Daha 2 hafta mı ne oldu işte? İsmi İpek'ti.
Tüh.
Oğlum çok olmuş lan. Yenisini bulsana.
Abi dur abi. Abi sus abi. <laughs> Abi işte abi 2 hafta oldu abi ayrılalı.
Yaralı.
2 haftadır abi.
Çocuk aşk acısı çekiyor. Bu diyor yenisini bulsana ya. İnsan teselli eder.
Yani beni teselli edin lütfen.
2 hafta geçmiş üstünden. Gidenin arkasından ağlamak bize düşmez.
İki hafta yok mu?
Değil mi Arda?
Abi ben de ne yaptım biliyor musun?
Giden kendi kaybetmiştir.
O kızı unuttum. Abi o kızı unuttum. Bir tane sınıftan kız vardı.
Hemen arkasına girsin.
Onunla bir yazışıyorum görmen lazım.
Adamsın lan sen. Helal lan, tebrik ediyorum.
Abi o kız siktir ettim.
Dur.
Eyvallah.
Arda'nın hızlı zamanları.
<laughs> Arda 14 yaşındaydın değil mi?
Abi
15'te gelecek.
15'te abi.
Aa, teessüf ederiz.
Ya 15 abi 2021'e geleceğiz işte.
Ocak'ta mı giriyorsun? Bu 15'e.
Hayır. Hayır ama
Ne oldu? Yerinden edildi mi? Evet. Kendi sesini kapat.
ben Ekim'de gireceğim ama olsun abi. Çaktın mı işte ya? Adam var.
Var bir sürü.
Burada.
Önünde de var dağda. Şurada.
Watch out!
Yavaş git. Biz gene aynı.
Abi işaretlediğin yerin.
<laughs> Yakın yakın.
İşaretlediğin yerdim abi. Adam var. Lan kilimi çaldılar.
Dur lan, küfür etme.
Bir dakika abi, kilimi çalan şerefsizi gördüm. Ya. Ya şerefsizler ya.
Şurada da var.
Watch out!
Gördüm abi.
Arda adam önünde.
Ay bana vurdu.
Baba baydım onu. Kaşmer tatlısı.
Ha düştüm gel.
Lan.
Kurtarıcı meleklerim gelebilir misin?
Abla seni.
Geldim geldim. Helal lan Arda.
Bir şey diyeyim mi? Bu Arda bayağı iyi oynuyor ha.
Arda
Yok Allah yorumlu.
Arda kralsın kral.
Arda bizi gülmekten oynatmadı ki.
Eyvallah abla. <laughs>
çocuk da 10 parmağında 10 marifet hem güldürüyor hem maçı kazandırıyor hem sohbeti sarıyor.
Adamsın Arda sen.
Sen adamın dibi.
Abi ne yarın, anne yarın vallahi çok kötü şeyler olacakmış.
<laughs>
Yarın çok kötü şeyler olacak. Vallahi anne ben bilmiyorum. Anne bir şey
Oy. Çocuk iyiydi ya. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz bir like atıp bir yorum atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ben çok eğlendim. İkinci partı da inşallah gelecek. Eğer gelmezse de kızmayın çünkü beğenmemişsinizdir. Atmayacağım ona göre. Canlı yayında böyle çıkan videoları toparlayıp atıyorum. Haberiniz olsun. Bir like, bir yorum, bir de abone olmayı benden esirgemezseniz. Kendinize çok dikkat edin. Gününüz güzel geçsin. Allah'a emanet. Bay bay. Ha bu arada bugün 4 tane HyperX kulaklık vereceğiz. Canlı yayınımızda saat 7'de başlayacak. Haberiniz olsun. Fazla uzun sürmeyecek, 9'a kadar. Buyurun gelin. Belki şans size güler. Çok çok fazla kişi katılmayacağını tahmin ediyorum. Ama eğer katılırsanız beni mutlu edersiniz, izlerseniz. Zaten fazla bir vaktinizi almayacağım. Hemen olacak bitecek. Haberiniz olsun. 4 tane. Tam tamına 4 tane HyperX kulaklık. Sizin de kulaklığınız yoksa takip etmeyi unutmayın. Nimo TV'de bu arada. Hadi ben kaçtım. Bay bay. Görüşürüz, güle güle. Bu arada hemen canlı yayına geçiyorum ha. Hemen arkasında şu an canlı yayındayız. Bak şu an canlı yayındayız sen bu videoyu izlerken. Bay bay.